Yerlerde, secdelerde yuvarlansam, dönsem, kalksam, bayılsam, iftar sahur yapmadan oruç tutsam ben bu nimeti ödeyemem. Allah beni Müslüman yaratmış, Müslüman bir anne babada evlat etmiş, alnımı secdeye koymuş. Bunu Allah yaptırttı size. Biz yapmadık. Lütfetti Allah, ikram etti. Şükrünüzü ödeyin. Allah'a kulluğunuzu ödeyin. Ödüyoruz hocam, namaz kılıyoruz. Bitmiyor beyler. Namaz kılmakla Müslümanlık bitmiyor. Davanız olsun, İslam davanız olsun. Bu topraklarda Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarını galip getirmek gibi bir derdiniz olsun. Ne iş yapıyorsanız yapın. İstersen belediyenin temizlik işçisi ol. İstersen belediyenin başkanı ol. İstersen bakan ol. İstersen vali ol. İstersen tornacı ol, tamirci ol. Ama davan olsun şu kalbinde. Ölürken İslam mücahidi olarak öl. İlla sokaklarda cihad edeceğiz takır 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 takır. Biz asker polis değiliz. Biz burada cihad edeceğiz. İslam'ı yaşamak bile bir cihattır. Bir kadının sokakta tesettürünü Allah'ın emrettiği gibi uyuması bir cihattır. Bir adamın İslam nizamıyla ticaret yapması tüccarın bir cihattır. Ev satarken parayı nereden getirdin bana diye sorması bir cihattır. Piyangodan kazandım, sana hiç satmıyorum. Bir adamın içkili dükkandan alışveriş yapmıyor olması bir cihattır. Cihat illa böyle topu tüfeği mermileri boynuna dolu. O askerle polisimizin işi. Onlar onu yapıyor zaten. Haberiniz yok sizin. Siz gece uyuyorsunuz. Sınırın içinde, ötesinde, berisinde, denizlerde daha ne cihat ediyor bizim askerimiz, polisimiz, istihbaratımız. Ama bize düşen cihat bu değil. Bize düşen cihat bu topraklarda İslam'ı yaşamak ve yaşatmak. Çünkü İslam son din. Yaşanılacak, yaşatılacak, yönetimine dahil edilecek bir din. Bu anayasa kitabını hayatınıza geçirmeden cenneti bulamayacaksınız. Namaz da kurtarmayacak. Anladınız mı? Biz mirasçıyız. Bu kitaba mirasçı kılmış Allah bizi.